Elazığ'ın tarihi ilçesi Palu'dan hepinize sevgiler ve saygılar. Arkadaşlar, tarih boyunca Sümerler, Hurriler, Hititler, Mitaniler, Asurlular, Urartular, Romalılar, Bizanslılar, Selçuklular, Osmanlılar gibi birçok uygarlığa ev sahipliği yapmış Palu ilçesinin bugün kimi tarihi yapıları hakkında kısa da olsa bilgi vermek istiyorum. Şu an Palu Kalesi'ndeyim. Ciddi bir rüzgar var. Sesim pek net olarak anlaşılmayabilir. Kusura bakmayın şimdiden. Hemen ileride Palu Köprüsü var. Onunla başlayalım arkadaşlar. Şu gördüğümüz Palu Köprüsü, Palu Taş Köprüsü. Hemen yanında tren köprüsü. O günümüzde yapılmış. Yani son dönem köprülerden. Ama diğeri taş köprü Kültür Bakanlığı tarafından en görkemli köprüler arasına alınmış. Tarihi kitabesi olmadığı için net olarak bilinmiyor. Yani yapı özelliklerine bakılarak yorumlandığı zaman Roma dönemine kadar eski bir tarihe tarihlendiriliyor. Hemen yanında bulunan arkadaşlar Palu Surp Lusavoriç Ermeni Kilisesi. Onun da kitabesine rastlanılmadı. Kitabesi yok. Onun da yapım özelliklerine bakıldığı zaman Bizans döneminde yapıldığı tahmin ediliyor. Hemen biraz ilerisinde bulunan bu cami Yeni Cami, Ulu Cami olarak da geçiyor. Yapım tarihi 1852, yani Osmanlı geç dönemine tarihleniyor. Hemen yanında bulunan hamam yapısı, bu da klasik Osmanlı döneminde yapıldığını biliyoruz. 1619 tarihi öyle olsa gerek. Şu an net olarak hatırlamıyorum ama klasik Osmanlı dönemi eserlerindendir. Hemen burada görünen işte eski cami olarak adlandırdığımız başka bir camimiz. Buna aynı zamanda küçük cami, yani cami sığır falan da diyorlar. Bu yeni camiden biraz daha önce yapılmış. Bu da Osmanlı son dönemlerine denk geliyor.
Şöyle biraz gidelim. Burada Mahmud Samini Hazretlerinin türbesi var. 1800'lü yıllarda kendisi doğmuş. 1897 95-97 tarihlerinde vefat ettiği biliniyor. Kendisi peygamber soyundan gelmekte ve seyittir. Aslen Palu'nun kazası olan, yani Palu'nun beldesi Beyhanlı'dır kendisi. Hemen şu karşıda gördüğümüz Şeyh Ali Septi Hazretlerinin türbesidir. Şimdi de kaleye bakalım. Bu günümüzde yapılmış bayrak. Hemen şu noktada, evet, zirveye yakın bir noktada dik olan taş Urartu Kralı Menua'ya ait bir yazıttır. Urartu Kralı Menua milattan önce 810 ve 786'lı yıllar arasında hüküm sürmüş ya da yaşam sürmüştür. O dönemde yapmıştır. Kitabeyi de o dönem tanrıları için dikmiştir. Hemen altında bulunan Urartu dönemi kaya tüneli, hemen arkada da kaya tünelleri mevcut. Oraya şimdi gidemediğimiz için maalesef çekim yapamıyoruz. Şurada gördüğümüz arkadaşlar Alacalı Mescit'tir. Alacalı Mescit yine yapım özelliklerine falan baktığımız zaman Selçuklu mimarisini barındırıyor. Hemen yanında altında bulunan bu da Merkez Cami. Şöyle biraz daha aşağı baktığımız zaman burada Cemşit Bey, yani Palu'nun beylerinden Cemşit Bey'in külliyesi ve camisini görüyoruz. Cemşit Bey de 1500'lü yıllarda Palu'da hüküm sürmüş beylerden ya da komutanlardandır. Son olarak da şunu söylemekte fayda var arkadaşlar. Dediğim gibi Sümerler, Huriler, Hititler, Mitaniler, Asurlar olsun, Urartular, Romalılar, Bizanslılar, Artuklular, Selçuklular olsun, Osmanlılar gibi birçok uygarlığa ev sahipliği yapmış medeniyetler beşiği Palu'ya herkesi bekliyoruz. Çok şirin bir ilçe, tarihi ve doğal güzellikleriyle zengin bir ilçemiz. Normalde <clears throat> şu akan sesini buradan tam olarak, net olarak dinlemek mümkün ama aşırı bir rüzgar olduğu için Size o sesi tam olarak dinlettiremedim. Niye? Aşırı rüzgar sesinden dolayı, ayrıca benim sesim de net olarak pek anlaşılmadığı için kusura bakmayın. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hepinizi Palu'ya bekleriz.